Merhaba arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın seksen altıncı sayfasındayız. Keşif yolculuğu. İnsanlar arası ilişkilerde kullandığımız dil neden önemlidir açıklayınız. İnsanların birbirlerine güvenmeleri, saygı duymaları, huzur içinde yaşamaları ve birbirlerini doğru anlamaları için önemlidir. Gönül bir sırça saraydır, kırılırsa yapılmaz atasözünden ne anlıyorsunuz söyleyiniz. Bu atasözü insanların kalplerinin çok hassas olduğunu anlatır. Kalp kolayca kırılabilir. Kırıldığı zaman ise onu tamir etmek çok zordur. Gülü incitme gönül. Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus, olsa da bir güzel söz, ya hayır de yahut sus, dili incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül. Başın olsa da yüksek, gözün enginde gerek. Kibirle yürüyerek yolu incitme gönül. Bestami Yazgan. Birinci etkinlik. Aşağıdaki kelimelerin şiirde hangi anlamda kullanıldığını tahmin ederek işaretleyiniz. Tahmininizi öğretmeninizle doğrulayınız. Geçinmek, uzlaşmak, anlaşmak. Mahsus, birine, bir şeye ait olan, öze, has. Hayır, iyi, hayırlı, yararlı olan. Engin, yüksekte olmayan, alçak yer. İkinci etkinlik. Gönül kelimesi şiirin anahtar kelimelerinden biri olabilir mi? Neden? Söyleyiniz. Gönül kelimesi şiirin anahtar kelimelerinden biri olabilir. Çünkü şiirin başlığında gönülden bahsedilmiştir. Gönül kelimesinin T D K Güncel Türkçe Sözlük'teki anlamları ile bu kelimenin içindeki geçtiği atasözleri aşağıda verilmiştir. Atasözlerinde gönül kelimesinin aşağıdaki iki anlamdan hangisini taşıdığını belirtiniz. Yıldız, sevgi, istek, düşünüş, anma, hatır ve benzeri duyguların kaynağı, içeri, yürek, dil, kalp. Üçgen, bir şeye karşı içten gelen yönelme arzusu, arzu, istek. Gözden ırak, gönülden ırak olur, göz görmeyince gönül katlanır. Bunlar yıldız anlamında. Gönülsüz yenen aş, ya karın ağrıtır ya baş. Çobanın gönlü olursa tekeden yağ çıkarır. Bu da üçgeni, yani bir şeye karşı içten gelen yönelme duygusu, arzu ve isteği belirtiyor.
Gönül kelimesiyle ilgili aşağıdaki deyimleri verilen anlamına uygun olarak birer cümlede kullanınız. Gönül kırmak, birini çok üzecek bir davranışta bulunmak, gücendirmek. Esma'nın sözleri gönlümü kırdı. Gönlünde kalmak, çok istediği halde ulaşamamak, elde edememek. Gördüğü elbise gönlünde kalmış. Gönlünden geçirmek, bir şeyin olmasını veya bir şeyi yapmayı istemek. Gönlümden geçirdiğim gibi bir gezi oldu. Gönül almak, kırılan bir kimseyi güzel bir davranışla hoşnut etmek. Gönlünü almak için çok uğraştım. Gönül kelimesinin geçtiği deyimlerden hangileri insanlar arası ilişkileri koparan veya düzelten davranışları ifade etmektedir söyleyiniz. Gönül kırmak ve gönül almak deyimleri. Arkadaşınızın gönlünü aldığınız bir olayı kısaca anlatınız. Zeynep yeni aldığım kalemi çok beğendi ve benden istedi. Ben de o sırada vermek istemedim ve sesimi yükselttim. Zeynep çok üzüldü ve bana küstü. O gün eve gidince çok düşündüm. Zeynep'i çok seviyordum ve onu üzdüğüm için çok pişman oldum. Ertesi gün okula giderken Zeynep'e sürpriz yapmak için kalemimin aynısından bir tane daha aldım. Ona hediye ettim. Özür dilerim Zeynep, seni kırdığım için çok üzgünüm. Bu kalem senin olsun dedim. Zeynep çok mutlu oldu ve bana sarıldı. Üçüncü etkinlik. Okuduğunuz metnin özelliklerini yansıtan cümleleri işaretleyiniz. Metin dizelerden oluşmuştur. Metin dört dizelik bölümlerden yani dörtlüklerden oluşmuştur. Belirlediğiniz özelliklerden yola çıkarak metnin türünü yazınız. Metnin türü şiirdir. Okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki bölümü düz yazı şeklinde yazınız. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma, sevene diken olma, gülü incitme gönül. Gülü incitme gönül metniyle düz yazıya çevirdiğiniz metin arasındaki farkları belirleyiniz. Hangi anlatım türünü daha çok beğendiğinizi nedenleriyle yazınız. Metni düz yazıya çevirdiğimde ahenk kayboldu. Şiir türünü daha çok beğendim. Çünkü şiir hem kulağa hem kalbe hitap ediyor.
Şairin şiirde vermek istediği öğütler aşağıda listelenmiştir. Hangi öğüt şiirin hangi bölümünde verilmiştir? Örnekteki gibi eşleştiriniz. Boşta kalan dizelerin vermek istediği öğüdü de siz yazınız. Evet, bakıyoruz. Burada eşleştirdik. İnsanların birbirleriyle ilişkilerinde nazik olmaları gerekir. Karşılıklı ilişkiler nazik ve anlayışlı olursa sürdürülebilir. A. Ç. İnsanları sevmeli, onlarla kurduğumuz iletişimlerde itici, incitici davranış ve sözler yerine yapıcı ifadeler kullanmalıyız. Bizleri seven insanları kırarak onları kendimizden uzaklaştırmamalıyız. D. Ne kadar makam ve mevki sahibi olsak da bizler kibirli olmamalı, böbürlenme, büyüklenme gibi hoş olmayan davranışlardan kaçınıp insanlara karşı alçak gönüllü olmalıyız. C. İnsanlar sözlerine dikkat etmelidir. İnsanları sözlerimizle incitmek yerine nazik ve yapıcı bir iletişim dili tercih etmeliyiz. B e, burada verilmemiş, bunu da kendimiz yazdık. Kendi menfaatlerimiz için başka insanların üzülmesine veya zorluk yaşamasına sebep olmamalıyız. Şiirde verilmek istenen ileti nedir? Şiirde verilmek istenen ileti, insanlarla iletişim kurarken kibar olmalıyız ve kalp kırmamalıyız. Beşinci etkinlik. Aşağıdaki görseli inceleyiniz. Görseldeki çocukların hangisi ya da hangilerinin Gülü İncitme Gönül şiirinde verilen öğütlere uygun davrandığı söylenebilir. Neden? Sarı tişörtlü çocuk şiirde verilen öğütlere uygun davranmıştır. Çünkü kucaklayıcı, nazik ve mutlu görünmektedir. Sizce görseldeki sorun nedir? Bu sorunu kendi cümlelerinizle özetleyiniz. Görseldeki sorun çocukların mutsuz ve somurtkan durmalarıdır. Görseldeki çocukların arkadaşı olsaydınız sorunu çözmek için arkadaşlarınıza neler söylerdiniz? Görseldeki çocukların arkadaşı olsaydım sorunu çözmek için küsmenin çözüm olmadığını ve konuşarak sorunların çözülebileceğini söylerdim. Altıncı etkinlik. Kare kodu okutarak metni dikkatlice dinleyiniz. Evet, şimdi metni dinliyoruz.
Beden dilimiz. Kendimizi nasıl hissettiğimizi, düşüncelerimizi ve gereksinimlerimizi anlatmak için başvurduğumuz bir yol var. Konuşmak. Ancak bazen kendimizi anlatmak için konuşmaya ya da sözcüklere gerek yoktur. Böyle zamanlarda kendimizi nasıl hissettiğimizi hareketlerimizle de anlatabiliriz. Konuşurken, yürürken, ders dinlerken ya da diğer günlük işlerimizi yaparken duruşumuz, hareketlerimiz, yüz ifademiz, bakışlarımız, hatta sesimizin tonu ya da şiddetiyle pek çok şey anlatırız. İşte buna beden dili adı veriliyor. Bilim insanları beden dilini sözsüz iletişim olarak da adlandırıyor. Beden dili genellikle istemsizdir. Yani beden dilimizle farkında olmadan çevremizdeki insanlara düşüncelerimiz, kendimizi nasıl hissettiğimiz ve ruh halimizle ilgili ipuçları veririz. Beynimiz diğer insanların beden diliyle ilgili ipuçlarını çok hızlı işleyerek onlara vereceğimiz tepkileri düzenler. Çevremizdeki insanların beden dilini daha bebekken öğrenmeye başlarız. Büyüdükçe bu konudaki becerilerimiz de daha çok gelişir. Peki beden dili neden önemli? Öncelikle çevremizdeki insanların kendilerini nasıl hissettiklerini ve o sıradaki ruh hallerini anlamamızı sağlayan ipuçlarına dikkat etmek, onlarla daha iyi iletişim kurmamızı sağlar. Bazen de beden dilimize anlatmak istediklerimizi daha iyi anlatmak ya da daha güçlü bir mesaj vermek için bilinçli olarak kullanırız. Otobüsle ya da başka toplu taşıma araçlarıyla yolculuk yaptığınızda, kalabalık bir yere gittiğinizde insanların beden diliyle ilgili gözlem yapmayı deneyebilirsiniz. Kalabalıkta gördüğünüz insanların hareketlerine, yüz ifadelerine, neler yaptıklarına dikkat edin. O sırada neler hissettiklerini ya da neler düşündüklerini tahmin etmeye çalışın. Aslı Zülal. Kısaltılmıştır.
Metni dinlerken çıkarım yapma stratejisini kullanınız. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz metinden hareketle yanıtlayınız. bir. Metnin ana fikri nedir? Metnin ana fikri iletişim kurarken beden dilini de etkili kullanmamız gerektiğidir. iki. Metin beden dilimizi daha bebekken öğrenmeye başladığımızı belirtiyor. Bu erken öğrenmenin sosyal hayattaki iletişimimiz üzerindeki etkileri neler olabilir? Beden dili önemlidir çünkü çevremizdeki insanların kendilerini nasıl hissettiklerini anlamamızı, onlarla daha iyi iletişim kurmamızı sağlar. Ayrıca daha güçlü bir mesaj vermek için beden dilini kullanırız.
Dinlediğiniz metinle ilgili cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Beden dili yalnızca bilinçli olarak kullandığımız bir iletişim biçimidir. Yanlış. İnsanlar bebeklikten itibaren çevrelerindeki beden dilini öğrenmeye başlar. Doğru. Beden dili iletişimde kelimelerden daha az önemlidir. Yanlış. Konuşma sırasında beden dili ses tonundan daha az bilgi verir. Yanlış. Yedinci etkinlik. Aşağıdaki olayı arkadaşlarınızın karşısında sözlü olarak canlandırdığınızı düşününüz. Canlandırmanızı daha etkili kılmak için beden dilinizi kullanmanız gerekmektedir. Buna göre aşağıda verilen görsellerden hangisi bu canlandırmada yer almaz işaretleyiniz. Emre kapıdan girdiğinde çok kızgındı. Böyle bir şey nasıl olabilirdi? Şaşkınlığı her haline yansımıştı. Sonra sakince düşünmeye karar verdi. Uzun uzun düşündü. Sonra buldum diyerek sevinçten havalara uçtu. Sorun her neyse kafasında bir çözüm bulmuştu kendince. Bu çözüm kesinlikle işe yarar diye düşünmüş olacak ki göz kırparak tamam dedi. Sanki az önce sinirli bir şekilde içeri giren kendisi değildi. Şimdi yüzü gülüyor, neşeli görünüyordu. Hemen telefona sarılarak birilerini aradı ve konuşmaya başladı. Evet, buradaki görselde, üçüncü görselde ağlayan bir e, ifade var. Metinde böyle bir şey geçmediği için onu e, işaretledik. Üçüncü resim metinde yer almıyor arkadaşlar. Sekizinci etkinlik. Aşağıdaki uygulama adımlarını takip ediniz. Köyde yaşayan çocukların arkadaşlık ilişkileri daha gelişmiştir. Çünkü köy hayatı çocuklara ortak deneyimler sunar. Doğayla iç içe olmak, hayvanlarla ilgilenmek, tarla işlerine yardım etmek gibi aktiviteler çocukları birbirine yakınlaştırır. Ayrıca köy hayatında paylaşım ve yardımlaşma önemlidir. Çocuklar birbirlerine yardım etmeyi, eşyalarını paylaşmayı ve zor zamanlarda destek olmayı öğrenirler. Kentte yaşayan çocukların arkadaşlık ilişkileri daha gelişmiştir çünkü kentlerde çocukların katılabileceği çok sayıda kurs, aktivite ve spor kulüpleri bulunur. Bu aktiviteler çocukların bir araya gelip ortak ilgi alanları etrafında arkadaşlık kurmalarını destekler.
Dokuzuncu etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde sayıların yazımını inceleyiniz. Sayıların yazımı ile ilgili kuralları öğretmeninizle birlikte belirleyerek örnekteki gibi yazınız. Sokak hayvanlarına mama almak için on beş bin beş yüz lira toplanıldı. dört veya daha çok basamaklı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve aralarına nokta konur. Altışar kişi toplanıp öğretmenimizi ziyarete gittik. Üleştirme sayıları rakamla değil, yazıyla belirtilir. Buradaki altışar e, kelimesi üleştirme sayısıdır. Ve fark ettiğiniz üzere yazıyla yazılmıştır. on iki kişinin katılımıyla işlerimizi kolaylıkla hallettik. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Evet, on iki ayrı yazılmıştır. İletişimde birinci önceliğim sevgi dilidir. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Evet, buradaki birinci rakamla da yazılabilir, yazıyla da yazılabilir arkadaşlar. Bu görev bizim. Türk kültüründe komşulukla ilgili bir araştırma yapınız. Türk kültüründe komşuluk çok önemlidir. Komşular aileden sonra en yakın kişiler olarak görülür. Birbirlerine zor zamanlarında destek olurlar. Örneğin hasta olduklarında yemek getirirler veya çocuklarına bakarlar. Ev alma komşu al ve komşu komşunun külüne muhtaçtır gibi atasözleri komşuluğun önemini vurgular. Hoşça kalın.